Soruyu sordu. Sorunun cevabı şu. Kolinihazırlakolini. Şimdi e, yıl zannedersem iki bin bir falan e, o aralar ben Kanal D Haber Merkezi'ndeyim. Şimdi bu haber böyle büyük haber merkezlerinde televizyonların masaları olur. Yani polis masası, polis haberleri, adliye masası, adliye haberleri, ekonomi masası, ekonomi haberleri, bir daha her muhabire giden haberler, şey her habere giden muhabirler de olur. Biz de o zaman tabii ki e, Rıdvan Bıyık var. Kanal D Haber'in polis muhabiri. Şimdi de Show Haber'in genel yayın yönetmeni. Rıdvancığım. O zaman onunla iyi bir ikiliydik. Hani birçok arkadaşımla da iyiydik. Onunla da iyi, iyi, iyi bir ikiliydik. Böyle e, bir gün haberden dönüyoruz. Tam İ B B'nin önündeyiz o sıralar. Ondan sonra e, tabii kaç kişiyiz? Şoför var. E, şoför de Eşref galiba. Rıdvan önde oturuyor. Ben arkada oturuyorum. Zaten akü bitmediyse hazırsınız. Yani ona göre daha çıkıştan hazırlıyorsunuz kendinizi. Çünkü haber bu anlık. Sen koşarsın, peşinde olmaz. Önüne hayatının haberi düşer. O anda hazırlıklı olman lazım. Yani bir gazeteci için ya filmim kalmadı, kameranın dediğiniz anda dersiniz kaçırdım. Kaçırdığımız haberler de oldu mu? Olacağım. İlerleyen bölümlerde bunları da görürsünüz, izlerseniz tabii ki. Neyse e, Eşref arabayı kullanıyor. Rıdvan, Rıdvan dedi, aha lan dedi, bu dedi cinayetin arabası. Cinayet de Gayrettepe'de asayiş var. Tabii polis muhabirleri ilişki, her iş öyle zaten ilişkiyle yürüyor. Yani vatan emniyete gidiyor, Gayrettepe'ye gidiyor. Gayrettepe asayişte cinayet büro, işte hırsızlık falan onlar var. Tabii Rıdvan bunlarla ilişkileri, aha cinayetçi dedi. Şahin, önümüzde Şahin araba var ki üç tane. Zaten bizim araba da Şahin. O yıllarda o Şahin araba Türkiye ne ekmek yedi yani. Her yer Şahin araba abicim zaten. Ondan sonra önümüzde gidiyor araba. Bu hemen aradı telefonu. Savaş dedi. Bu ne lan dedi. Ondan sonra takıl peşimize takıl. Eşref dedi kaçırma oğlum bunları dedi yani. Takıl. Abicim İ B B'nin önünden geçtik ara sokaklardan. Tam İstanbul İtfaiyesi'nin arka sokağında bir yerde durduk. Dar zaten orada sokaklar. Apar topar yedi muhtar. Bu e, Coş dedi çekmeye başladı hemen dedi. Gitti o sırada sordu tabii Savaş'a. Savaş da şimdi dedektiflik yapıyor. Polis şey, haberlerde görürsünüz yani. Kim bu dedi? Kolici bu oğlum, kolici dedi. Ha abicim bütün İstanbul e, polisi medyası bu adamın peşinde koşuyor. Medyayı bırak, polis peşinde koşuyor. Adam kim? Kolici. O zamana kadar beş altı tane herif e, cinayet işliyor. Kestiği adamları abicim öldürdüğü adamları kesiyor, koliliyor falan. Tem otoyolunun kenarına haber şu şekilde çıkıyor. Bir koli daha bulundu. Yani bu eşya falan değil abi. İnsanı herif öldürmüş, paketlemiş, atıyor yani Tem'den. Kolici. Zaten geçmişte de Kasımpaşa var diyor. Bu zamanda da kolici. İstanbul polisi didik didik bunu arıyor abiciğim. Ben de takip ederim. Hani gazetelere niye bakıyoruz? Gündemi takip et ki. O gün bir şey atlama yani. Hani gidip e, çünkü haber önünden gelip eyvah dedim koliciyi buldun şimdi.
Yani gözünü sen vizöre dayadığın sürece kameramansın, foto muhabirisin. Vizörden ayırdığın sürece insansın. Öyle bir sınır var abicim orada. Neyse ben adamı çekmeye başladım. Zaten Fatih'in evlerini bilenler bilir. Eski evlerdir, dardır. Yani böyle bir kişi yüz elli kilo olsa geçemezsin. Dar yürüyeceğim. Biz tabii sırtımızda koca kamera. D X C otuz bir üzerinde ışık. Arkasında telsiz. Ama çok güzel kameradır, ağırdır ama bir renk vardır o kamerada. Zaten iki bin birli yıllarda haberciler bir görüntü çekerdi. E, biz derdik ki diziciler o zaman ne, ne yapıyor bu diziciler? Habercilerde ne görüntüler çıkıyordu. Şimdi dizi sektörü fırladı gitti tabii. Abicim öyle bir kamera. Ben o daracık evden aşağı indik mi? Bodrum kat. İndik. Adamı kaçırmamaya çalışıyorum. Ama ben eve girdim. Ev zaten bastı böyle. Küçük bir ev. Her tarafta kanarya, kuşlar, muşlar. E, fare abim kafesin içinde fare. Ya geri çekileyim diyorum. Çekilemiyorum. Çekyat falan var böyle. Herifle yan yana geldik. Aramızda otuz santim var. Yani neticede insansın. Herif zaten normal olsa beş altı tane adamı kesip koliyle paketlemez yani. Çekinmez misin abi? Gözünden çekiyorsun, kameramansın. Ayırıyorsun, insansın yani. Ben hep bu tür olaylarda şeyi hesaplarım. Birine elini uzatsa ne bana zarar gelsin. Önce canıma, sonra da ona da zarar gelmesin. O da ekmeğimiz yani. Abicim geldik böyle, herif ne böyle gözümün önünde yani. Kirli sakallı falan. Bu kim dedi? Polis kamerası dedim ben tabii. Niye polis kamerası diyoruz? Şimdi hani küfürlüktür polis diye arayıp o yaşlı insanları dolandırıcı gibi bütün elindekileri almak için değil. Biz kamuya ait bir haber sunuyoruz zaten. Herkes bunun peşinde. Biz tabii o an çektik. Adam gösteriyor evini. Ben bir yandan girmeye çalışıyorum, çıkmaya çalışıyorum falan. Daracık evde gösteriyor. İşte burada diyor, burada diyor. Neticede adam cinayet işlemiş abi. Gösteriyor ilk anda onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun falan filan. Neyse biz adamı çektik tabii. Rıdvan da göz kaş yapıyor, tamam mı? Mikrofon uzatmaya çalışıyor. Tabii oradan biz bayağı bir çektik. Koliciyi çıktık yukarıya, onu gönderdik. Akşam abicim kanalda haber girdi. Haberi üç dakika mı ne girdi? dört dakika. Özel haber. Köşede yazar ya, özel haber nedir? Hiç kimsede olmayan haberdir. Al sana özel haberin kucağına düştün. Haber diyor Rıdvan Bıyık, kamera Coşkun Saylağ. Özel haber abi. Bu özel haber gazeteciliğin en tatlı tarafıdır. Esas güzel özel haberde şudur. Herkesin içindesindir. Herkes abi, onu da bir gün anlatırım nasıl yaptığımızı. Sen orada haberi patlatırsın abi. yirmi kişi der eyvah sen ne yaptın bizi yaktın der yani. Bu da herkesin içinde oldu mu daha güzel. Hem eğlenirsin hem de göz atarsın. Oğlum ne var geçen sen geçirdin bize, bu defa da biz geçirdik işte falan dersin. Abicim girdi tabii kolici cinayeti. Kolici katili bulundu. Yani düşünsene Türkiye e, bu haberi Kanal D Haber'den öğreniyor yani. Bundan daha güzel bir şey var mı abicim? Özel haber çakıldı. Neyse aradan geçti bir iki ay beni. Beni böyle muhabbetler bırakmaz abi. Çünkü <laughs> demek ki anlatacağım varmış ki insanlara hep böyle kurban olduğumun yazmış yani bunlar. Aradan geçti bir, bir buçuk ay. Ee, bizim Umut Çor var. Deniz sevdalısı. Ee, o zaman Kanal D'ye var. Şimdi gitti Mersinliydi zaten. Fethiye'de mi en son oradaydı. Deniz aşığı bir adam. O da muhabir.
Gidiyoruz dedi. İyi dedik, hadi biz birlikten geldi bizim e, kamera servisine. Ben abi çıkacağım abi dedi. Ondan sonra şef verdi. Hadi Coşkun'la gidin. Biz gittik tabii. Nereye? İstanbul Adliyesi'ne, Sultanahmet'te. Gittik. E, o gazeteci arkadaşlar falan var. O zaman şöyle, şimdiki gibi değil. Şimdi artık kameralarla içeri girişi bilmiyorum ama benim bahsettiğim iki bin bir iki bin iki yılı. Kamerayla giriyorsun. Salona giriyorsun, duruşma salonuna ve sana bir yer açılıyor. Hakim isterse tabii, hakimin onayın dahilinde. Giriyorsun, bir iki üç dakika görüntü alma şeyin var. Sanıktan görüntü alıyorsun. Sanık yakınları, avukatlar, genel detaylar. Hakim eğer istemezse, ki sen bunu daha önceden tüyo alıyorsun zaten. Bu hakim diyor mesela, İbrahim Hakim diyor, çekilmesini istemez diyor. Yani kalkıp da adamı çevirirsen orada gizli çekim yapılacak bir yer değil. Duruşmanın hakimi kardeşim herif. Öyle bir şey olur mu? Kızdırırsın adamı, bir daha duruşma salonundan ömür boyu kimse alamaz. Kurala uyacaksın yani. Kural ne? Kural bu. Neyse biz girdik çıktık abicim. Çekiyoruz herifi tabii yandan detaydan falan filan. Ee, ondan sonra çıktık biz duruşmanın salonun şeyini beklemeye başladık. Sonucunu beklemeye başladık. Tabii o sırada muhabbetler oluyor. Herkesle konuşuyorsun, ne diyorsun falan filan. Tabii duruşma salonu bitti. Biz tabii hazırladık hemen, dediler çıkıyor işte kim? Kolici. Adamın adı Kolici. Yani adını soyadını falan hatırlamıyorum ama Kolici yani. Kolici. Adam lakabına yapıştı artık Kolici. Abicim tabii bizim Umut Çor herkes sormaya çalışıyor. Telsiz mikrofonun burada avantajı olur. Kablolu oldu mu sanki prangalı mahkum gibisindir. Zorlar adamı yani. Ama telsiz oldu mu muhabir de rahat hareket eder, kameraman da rahat hareket eder. O yüzden telsiz mikrofonun bakımı falan kullanması önemlidir. Hop, Umut Çor kapıdan çıktı, sordu, adam jandarmalar arasında. E, tabii tıraş falan olmuş. Ben onun ilk halini bildiğim için neticede duruşmaya gelince onlara da avukatları öneriyor işte falan filan, hani iyi hal vesaire. Bizim Umut Çor sordu. Efendim bu cinayetleri niye işlediniz? Abicim herif döndü. Kolinihazırlakolini dedi. Abi bir <laughs> gülme oldu. <laughs> Umut Çor kendi de gülüyor zaten yani. Adam beş altı tane adamı kesmiş, paketlemiş. Adama diyorsun cinayetleri niye işlediniz? Hani daha farklı da bir cevap gelebilir. Direkt adam koliye bağladı. Kolinihazırlakolini. Tabii biz gittik. Ben buna takılıyorum. Ulan diyorum Umut, sana koli bulalım hazır Sultanhamam'da <laughs> falan diyor. Makara yapıyoruz. Ama ya bunun gibi bugün de on bin tane olay yaşıyor abi. Ne yapacağız biz? Onunla dram mı yaşayacağız yani, anlatabildim mi? Umut diyorum hazır Sultanhamam'dayız. Koliyi alalım lan diyorum. Herif sipariş verdi falan oğlum. <laughs> Sonra biz gittik tabii Kanal D'ye. Bu da az değil tabii. Topladı bütün haber merkezini. O zaman Ortaklar Caddesi'ndeyiz. Kanal D binasında. Gelin oğlum diyor. Kolici bana ne dedi tabii. Tam millet koştu, muhabirler. İşte yurt haberler, dış haberler falan filan. Bakın bakın diyor. <laughs> Tabii izletiyor. Coşkun diyor yani. Bakın diyor, sordu tabii. Kolinihazırlakolini. Kolinihazırlakolini. Velhasıl tabii sonrasında o adam ne kadar ceza aldı, ne kadar şey yaptı onu bilmiyorum ama Hani seri katillerle ilgili bir kitap çıktığını falan öğrenmiştim. Ama siz birebir e, bu olaylarla, yani ben hep şunu derim, e, tabii ki muhabir arkadaşlarımı çok severim ama belli sınırı olan arkadaşlar. Şimdi polis adliye haberleri hep ona gider mesela muhabir. Adliye hep ona gider. Ama kameraman dediğim bu anlamda vizyonu daha geniş olur. Sabahtan buna gider. Yarım saat orada simit yiyecek hali yoktur. Bunu da anlatırım bir gün. Bir saat sonra bir çırağına bir toplantıya gider. Önünde açık büfeler olur. Yani yurt dışına çıkması ayrı avantajdır. Şunu diyorum. Kameraman daha çok olayları gözlemler. Hani bizim bu programı yapma nedenimiz zaten nedir? Sadece bir bölüm değil. Yurt içi, yurt dışında birçok şey anlatacağız size. O yüzden e, ben hepinize sevgiler sunuyorum. Bu hikayelerim daha da merak ediyorsanız buradan ayrılmayın.